Hoş geldiniz hepiniz. Ayaklarınıza sağlık.
İlk olarak gerçekten heyecanlıydım ve mutluydum. Tabii bu sadece bugünlük bir proje değil, bu çok daha ilerisi var. Bugün edindiğim tecrübeli ve bilgileri gelecekte kullanmak ve daha sürdürülebilir bir tutum sergilemek için aslında oldukça mutluyum. İlk olarak harika insanlarla tanıştım. Benim için en büyük aslında artısı bu insanlarla iletişim kurmam ve bu iletişimin aslında sürdürülebilir olması. Daha sonra da zaten var olacak gelecekteki problemlere çözüm aramak için aslında ilk adımı şu an atmış bulunmaktayım diyebilirim.
Bugün yanından aslında şunu alıyorum, bir varlık olarak tek başıma olmadığımı, bir topluluğun parçası olduğumu ve bu toplulukla birlikte çok daha büyük çemberlere dahil olabileceğimi ve domino taşı gibi diğer tüm insanlara da ulaşabileceğimi düşünüyorum. S360'ın bana kattığı en önemli şey aslında kendimi iyi hissedebilmemi, kendi değerlerimi paylaşabilmemi ve bunu aslında çekinmeden özgürlük çerçevesi içerisinde rahatlıkla paylaşabilmemi sağladı.
Ya ben çok uzun zamandır sürdürülebilirlik üzerine çok düşünüyorum. Kendimce ilk adımı atmak için bu programdayım. Kendimce bir aksiyon başlatabilir miyim? Aslında onu düşünüyorum. Çünkü küçük küçük adımlarla bir şeyler ilerliyor. O yüzden ben kendimce bir küçük adım atıp cebime bugün bunu alarak en azından çıkmak istiyorum. Birincisi çok farklı insanlarla tanıştım. İkincisi sürdürülebilirlik alanında artık kendimi daha da iyi hissediyorum. Üçüncüsü etrafıma bunu yayacak gücü kendimde daha da fazla buluyorum.
Benim için sürdürülebilirlik sadece maddesel değil, uhrevi de bir anlamı var. Çünkü bunun sürekliliği olması demek aslında daimiyeti de bünyesinde barındırıyor.
Tüm hayatımız boyunca kullanmamız ve reaksiyon almamız gereken bir kelime diyebilirim.
Bence aslında onarmak, çünkü daha sürdürülebilir olmak için artık bir şeyleri gerçekten onarmaya başlamak zorundayız. O yüzden bence onarmak.